Hadi bugün gelin biraz kilo almanın matematiğinden konuşalım. Şimdi e, pek çok kez söylediğimiz gibi aslında biraz böyle bir havuz probleminden bahsediyoruz. Yani aldığın kaloriyi eğer harcıyorsan e, onlarda bir sıkıntı olmuyor. Ama aldığın kaloriyi harcamıyorsan kalori birikiyor ve bir şekilde enerji olarak depolanmak üzere planlanıyor vücut tarafından. Ve sen onu işte yağ dokusunda biriktiriyorsun. Bazen kas yapıyorsun da vücut ağırlığını arttırıyorsun. Yani tamam biliyorum hani sonuçta pek çok kişi şunu diyecek şimdi yorumlarda da yazacaklar. İşte hocam hani olay sadece kalori değil. E tabii ki sadece kalori değil ama hani e, kalorinin de çok önemli olduğunu söylemek lazım. Sonuçta siz eğer harcadığınızdan daha fazla kalori alıyorsanız bir şekilde vücudunuz bunu depolama eğilimine gidiyor. Şimdi mesela sorulardan bir tanesi şu. Ben normal beslenmeme her zaman olduğu gibi devam edeyim. Ama her gün mesela bir tane ekstradan çikolata parçası yiyeyim veya işte hani şu anda önümde meyveler var. Mesela bu muz büyük bir muz olarak sayılabilir. İşte yüz gram muz yaklaşık seksen kaloridir. Ee, yani bunu farz edin ki böyle bir muz yüz kalori olsun ve siz bunu her gün ekstradan yiyin mesela. Yani her gün e, normal kalorinizin dışında hayatınıza bir muz sokuyorsunuz ve her gün yüz kalori alıyorsunuz. Yani bu ne kadar yapar? İşte haftada demek ki yedi yüz kaloriyi ekstradan alıyorsunuz. Ee, aya vurursan onu dört ile çarp, işte iki bin sekiz yüz kalori yapıyor. Şimdi peki mesela iki bin sekiz yüz kalori ekstradan aldığınız iki bin sekiz yüz kalori vücutta kaç gram fazla ağırlığa e, denk geliyor? Onu konuşalım isterseniz. Şöyle diyelim, e, hani bütün bilimsel yazılarda da hep şu kabul ediliyor. üç bin beş yüz kalori vücutta dört yüz elli grama denk geliyor. Bunu hesaplarsan işte sıfır nokta on ikiye geliyor oran. O zaman şöyle yapalım. Mesela hani muzdan bahsettik ya, her gün yüz gram muz yediğini düşün. Çarpalım hemen. yüz çarpı yedi zaten yedi yüz gram, yedi yüz kalori olduğunu söylemiştik. Şimdi bunu sıfır nokta on iki ile çarptığım zaman ekstra aldığım haftadaki yedi yüz kalorinin bana kaç gram kazandırdığını, yani ağırlığımı ne kadar arttığını, arttırdığını göreceğim. seksen dörde denk geliyor. Yani ben <clears throat> her gün ekstradan bir muz yersem haftada seksen dört gram almış oluyorum. E, yani bu hani çok da fazla değil belki. Ama o zaman bunu ben mesela, e, her hafta yaptığımı düşünelim. dört ile çarpayım bunu. O zaman her gün bir muz yemek bana ayda üç yüz otuz altı gram kazandırdı vücuduma. E, bunu o zaman on iki ile de çarpayım. Bir yılda ne kadar ekstra kilo ver-, verdi bana? dört kilo denk geliyor. dört bin otuz iki grama denk geliyor kabaca, e, İşte dört kilogram diye düşünün. Şimdi bunu beş yıl diye düşünün. İşte beş ile çarpın yirmi. Ha, şimdi sıkıntı şurada arkadaşlar. Bakın. E, vücuttaki işler böyle matematik olarak seyretmiyor. Yani ben işte hakikaten her gün ekstra bir muz yersem e, bir yıl sonunda dört kilo almıyorum. Çünkü biliyorum mesela yorumlarda olacak. Birçok kişi kilo almak istiyor ama kilo alamıyor. Veya tam tersi var. Mesela kilo veriyorsun, vermek istiyorsun. Başlangıçta iyi veriyorsun, sonra veremiyorsun. Neden böyle oluyor? Şimdi işin bir kere matematiğinin esasında e, stabil olmadığını söylemek lazım. Neden? Çünkü vücudumuzdaki işler stabil değil aslında. Yani e, vücudumuz başlangıçta bir yıl önce nasılsa şimdi de öyle çalışmıyor ki. Yani şöyle bir şey var. Diyelim ki sen mesela her gün ekstra bir muz yedin. Ekstra bir muz yedin ama e, kilonu diyelim ki başlangıçta bir miktar arttırdın hakikaten. E, zaman içinde ne oldu? Senin vücudun aslında mesela ne demiştik? E, bir ayda işte üç yüz gram mesela koymuştu vücuduna. E, üç yüz gram yeni doku oluşturdu senin için. Bazı yağ hücrelerin büyüdü, belki e, kas hücrelerinin e, büyüdüğünü gördün, sayısını arttırabildin bazı hücrelerin vesaire. Dolayısıyla vücudun bakması gereken hücre sayısı, doku miktarı arttığı için orada enerjiyi arttırıyor vücut. O yüzden sen hani bir şeyi sürekli yediğin zaman e, sürekli kilo almaya aynı hızda devam etmiyorsun. Gittikçe azalıyor. Ha, şimdi bunun tam tersi mesela kilo verirken de var. Diyelim ki başlangıçta bir mesela normalde iki bin kalori alıyordun günde. bin beş yüz kaloriye düştün. Bir rejime girdin mesela. Bu arada rüzgar da bilmiyorum size geliyor ama acayip esiyor. Kıbrıs'tayım şu anda. Gerçekten hava bayağı sıkıntılı. Ee, şimdi devam edelim. Diyelim ki kilo vermeye çalışıyorsun. iki bin kalori, yemin ediyorum benle mücadele halinde rüzgar ya. <laughs> Ben mi bastıracağım, o mu bastıracak şeklinde devam ediyorum video çekimine. Üçüncü kez giriyorum konuya. Şimdi diyelim ki e, iki bin kalori alıyordun, bin beş yüze düştün mesela. E, başlangıçta hakikaten kilo veriyorsun. Neden? Çünkü hakikaten aldığın kaloriyi kısıtladığın için vücudun bir şekilde e, kilo veriyor. Çünkü enerji bulmak için daha önce depo yaptığı dokuları yakmaya başlıyor. Ha, burada problem şu oluyor. Şimdi vücut da de, demin dediğim gibi işler stabil seyretmiyor. Bir sürü reaksiyon işin içine giriyor. Mesela işte hormonlar işin içine giriyor, otonom sinir sistemi işin içine giriyor. Yani vücut diyor ki ya kardeşim ben iki bin kalori alıyordum, bir anda bin beş yüze düştüm, burada bir iş var diyor. Başlangıçta yakıyor ama ondan sonra da metabolizmasını düşürmeye başlıyor.
Zaten kilo verip de geri alanların en büyük problemi genellikle bu oluyor. Yani vücut az kaloriyle yaşamaya alıştığı zaman bu sefer eski kalorisine döndüğü zaman hemen kilo alıyor. Ne oluyor? Mesela kişi diyelim ki bin beş yüz kaloriye düşmüştü, dört kilo da vermişti. Ondan sonra dedi ki ya benim hedefim işte bu yaz zaten dört kilo verip girmekti. Ben o dört kiloyu da verdim. E artık başka bir şeye ihtiyacım yok. Tekrar iki bin kaloriye geri döneyim dediği anda vücut bir anda şaşırıyor. Çünkü vücut zaten bin beş yüz kaloriyle çalışmaya adapte olmuştu bir zaman sonra. O yüzden o bin beş yüz kalorinin üzerine aldığı artı beş yüz kalori iki bine döndüğü zaman bir anda fazla kalori haline geliyor ve bu sefer, e, vücut onu tekrar depolamaya başlıyor. Kişi o zaman da ne yapıyor? Kilo almaya başlıyor. Şimdi kilo alma konusunda da şöyle bir sıkıntı var. Birçok faktör var orada. Şimdi mesela diyelim ki yaşımız ilerledikçe aslında bizim metabolizmamız zayıflıyor. Ha biliyoruz mesela yirmili yaşlardan sonra her on yılda bir neredeyse yüzde on civarında metabolizmada yavaşlama oluyor. Neden? Çünkü e, aktiviten azalmaya başlıyor, kas kitlen azalmaya başlıyor, e, belki daha fazla yiyorsun. Dolayısıyla aslında bir kere yaşın ilerledikçe zaten kilo alma eğilimi, e, devam ediyor. Şimdi enteresan bir veriden bahsedeceğim size. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılmış bir veri bu. Onlar şöyle yapmışlar. Bir, e, ulusal sağlık ve beslenme çalışması yapmışlar. Oradaki kişilerin vücut kitle endekslerine bakmışlar. Ondan sonra da yıllar içinde nasıl fark ediyor kilolar ona bir bakmışlar. Şimdi bakın şöyle söyleyeyim size. Ee, mesela er, kadınlar açısından baktığın zaman, yani yıllar geçtikçe kadınlar ne kadar kilo alır sorusunun cevabı. Bir, e, mesela altmış kilo civarında olan bir kadın yirmi sekiz yıl takip sonrasında kabaca, bu bin dokuz yüz yetmişlerde başlamış, sonra tekrar bakmışlar. yirmi sekiz yıl sonra yetmiş beş kiloya çıkmış, ortalamadan bahsediyorum. Ha, bu arada mesela enerji kısıtlaması yaptıysa bu kadın bir faydası oluyor mu? Evet oluyor, onu da söyleyelim. Yani diyelim ki günlük kalori alımını azaltıyor. Mesela elli kalori sadece azalttığı zaman, bu isterseniz günlük kalori alımını azaltmak olsun, isterseniz aktiviteyi arttırmak olsun. Ama günde elli kalori daha az vücuda giriyorsa o zaman baktığın zaman mesela daha az kilo almış olduğunu görüyorsun. Mesela günde üç yüz kalori azaltıyorsa o zaman çok daha az. Yani mesela elli, e, altmış kiloda başlayan bir kadın kabaca üç yüz kalori geride kalırsa yine işte o civarlarda tutuyor kendi kilosunu. Yani ne demek bu? Biz yaşlandıkça, kilo aldıkça yiyeceklerimizi, yediğimizi miktarı azaltmak zorundayız. Bunlardan birinci çıkarım bu.
Erkeklerde iş biraz daha böyle agresif seyrediyor. Erkeklerde mesela e, matematiksel bir modelleme yapılmış. Onlarda mesela üç yüz kalori azaltsam bile erkek biraz daha kilo almaya devam ediyor gibi görünüyor e, bu matematiksel modelleme sonucunda. Sonuç itibariyle burada bir matematikten bahsetmek çok kolay değil. Çünkü vücudun kendi içindeki e, reaksiyonları sürekli değişiyor. Verdiği cevaplar değişiyor vücudun. O yüzden dik-, e, dikkatli olmak lazım ama bir, şu çok net. Yani kilo vermek istiyorsan aldığın kaloriyi bir miktar azaltman lazım. Özellikle yıllar içinde kilo almak istemiyorsan, yaş aldıkça kilo almak da istemiyorsan bir, mutlaka kalorini azaltacaksın. İki, e, mutlaka e, aktiviteni arttıracaksın. Kas kitleni arttıracaksın. Yediğine içtiğine dikkat edeceksin. Suyu e, bol miktarda hakikaten tüketeceksin. Ve her zaman olduğu gibi e, sağlıklı besleneceksin. Önemli olan biliyorsunuz sebzeyi çok tüketmek, bakliyatı çok tüketmek, e, meyveyi tüketmek. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Şok diyetleri kesinlikle önermiyorum. Uzun dönemde uygulayabileceğiniz e, diyet planları seçin. Yani diyet planında beslenme modelleri kendinize bulun. Bunu deneyerek de bulabilirsiniz zaman içinde. Ama e, bunu yapmadığınız takdirde başarısız olursunuz. Yani şok diyetlerle dört kilo verirsiniz, altı kilo alırsınız. altı kilo verirsiniz, sekiz kilo alırsınız. Biraz önceki anlattığım nedenlerden dolayı. Dolayısıyla lütfen e, bunlara dikkat edin. E, bunlara dikkat edin. Elbette dikkat edilmesi gereken bir şey daha var. O da ne? Tabii ki eğer abone olmadıysanız lütfen abone olmanızı bekliyorum kanala. Beğendim tuşuna basın ve eğer bu bilgileri değerli buluyorsanız siz de diğer arkadaşlarınızın bunu öğrenmesi için paylaşmayı ihmal etmeyin. E, bu dakikaya kadar benle kaldıysanız hepinize çok teşekkür ediyorum. Yine bir videoda, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.